Güneşli bir günden herkese merhaba demek istiyorum. Bugün sizlerle beraber Yerebatan Sarnıcı'nın yeni restore edilmiş halini gezeceğiz. Çok merak içindeyim ve gezimize başlayalım. Şu anda Fatih'teyiz. Sirkeci istasyonundan Yerebatan Sarnıcı'na doğru yürüyorum. Yerebatan Sarnıcı'nın içine girmeden önce biraz size bilgi vermek istedim burası hakkında. Biliyorsunuz bu sene restorasyonu bitti. Burası eskiden Bizans Yunancasında Bazilika Sisterna olarak geçiyormuş. İstanbul'da şehrin su ihtiyaçlarını karşılamak üzere altıncı yüzyılda yaptırılmış kapalı su sarnıcı olarak biliniyor. Sarnıç ne demek ona bir bakalım. İçinde su biriktirmek için yer altında yapılan depo anlamına geliyor. Suyun içinden yükselen birçok mermer sütun nedeniyle Yerebatan Sarayı olarak nitelendiriliyor. Eskiden sarnıcın üzerinde bazilika bulunuyormuş. Bazilika ne demek? Hristiyan ve Orta Çağ mimarilerinde kilise anlamında kullanılıyor. Osmanlı'da su dağıtım merkezi olarak kullanılmış. Şu an ise bir müze. Bir yandan da etkinlikler yapılıyor burada biliyorsunuz ki. Şimdi hızlıca bilet kuyruğuna giriyorum çünkü bayağı bir yoğunluk var. Burası haftanın her günü saat dokuz ve on dokuz arasında ziyaretçiye açık bir yer. Eğer bileti online bir şekilde aldıysanız şu yan taraftan geçiyorsunuz hızlı bir şekilde. Ben online almadığım için şu anda bekliyorum. Müze giriş ücretleri yabancılara yüz doksan lira, yerlilere elli, indirimli olan da öğrenci yirmi T L olarak belirlenmiş. Şöyle teşekkür ederim. Giriyoruz. Dışarıdan ilk girdiğiniz zaman sizi böyle bir manzara karşılıyor. Işıklandırmalar inanılmaz güzel olmuş. Yavaş yavaş merdivenlerden aşağıya doğru iniyorum. Ben buraya daha önce gelmiştim ama tabii restore edilmiş haline gelmedim. Hava sıcaklığı bayağı bir arttı içeride. Buharlaşma var diyebilirim. Şimdi aşağı doğru iniyoruz.
Şu anda yerde suyu görebiliyorsunuz. Para atmışlar tabii ki. Restore edilmiş halinde eskiden olmayan bir eser var. Bu arada burası Dan Brown'un Cehennem adlı kitabında aslında bir konu olarak geçmiş. Gerçekten büyük bir yapı. Gördüğünüz gibi şuraya kadar, uzakta bir yere kadar yürüyeceğim. Biraz daha eserleri yakından çekeyim sizin için. İçeride aslında öncekinden farklı ne olmuş? Işıklandırmalar değişmiş, içerisi temizlenmiş, kesinlikle böyle bir forma oturtulmuş, heykeller konulmuş ve biraz daha aslında sanatsal olarak daha güzel duran bir yapı haline gelmiş. Teşekkür ederiz bu çalışma için. Dediğim gibi zaten yirmi lira öğrenci öğretmenlere, onun dışında elli T L alınıyor tam bir kişi girmek isterse. Geriye kalanlar da aslında turistler için sanıyorum yüz doksan liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Kesinlikle gelmenizi öneriyorum Fatih bölgesine gelirseniz. Burada aslında benim en sevdiğim yapılardan biri var. Ters duran iki tane Medusa kafası var içeride. Şöyle bir tanesini yakından size göstereyim. Mitolojide Athena tarafından aslında baktığı kişiyi taş etme özelliği verilen, cezalandırılan bir karakter Medusa. Buraya neden bu şekilde konulduğu hakkında bir fikir bilinmiyor. Evet, biraz önce söyledim. Bir tanesi orada, bir tanesi de burada. Bu direkt ters dönmüş. Diğeri yan bakan bir Medusa kafasıydı. Artık yavaş yavaş gezinin sonuna doğru geldim. Medusa'nın kafaları da, <laughs> Medusaların kafası benim en çok ilgimi çeken yerlerden biriydi. Bu arada arada kafama su damlaları düşüyor. Artık yavaş yavaş vlogumu kapatacağım. Görüşürüz diyorum Yerebatan Sarnıcı'na. Umarım en yakın zamanda başka bir etkinlikte bir araya geliriz burada e, bu eserlerle. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın diyorum. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere diyorum ve Yerebatan Sarnıcı'ndan size hoşça kalın diyorum.